Merhaba sevgili Türk Sırları kanalımın takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Afra Saragalu'nun hamilelik haberi Mert Ramzan Demir'i derinden etkiledi. Tüm detaylar haberlerimde. Haberlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımı takipte kalın. Türk televizyon dünyasının en sevilen isimlerinden Afra Saragalu, özel hayatıyla bir kez daha bomba gibi manşetlere çıktı. Güzel oyuncunun yeni ilişkisinden hamile olduğu haberi magazin çevrelerinde hızla yayılırken, bu gelişme eski sevgilisi Mert Ramzan Demir'i de derinden etkiledi. Uzun yıllar süren bir ilişkinin ardından ayrılan ve evlilik yolunda olduğu düşünülen çift, bir dönemin en çok konuşulan aşklarından birini yaşadı. Ancak Afra Saragalu'nun annelik hazırlığı Mert Ramzan Demir için oldukça duygusal bir sürecin kapısını araladı. Yakın çevresinden alınan bilgiye göre Mert Ramzan Demir, Afra Saragalu'nun hamile olduğunu duyunca büyük duygusal çalkantı yaşadı. Eski sevgilisiyle birlikte olduğu dönemde çocuk sahibi olmanın hayalini kurduğunu belirten yakışıklı oyuncu, bu haberin kendisini derinden etkilediğini söyledi. Afra ile birlikteyken hep çocuk sahibi olmanın hayalini kurardık. Onun çok iyi bir anne olacağını biliyordum. Şimdi bu hayalini başkasıyla gerçekleştirmesi benim için biraz acı tatlı, diyen Mert Ramzan Demir, eski sevgilisiyle yaşadığı anıları hatırlayarak duygusal anlar yaşadı. Afra Saragalu ve Mert Ramzan Demir, yıllar süren birlikteliğin ardından sürpriz bir şekilde ayrıldı. O dönemde ayrılığın nedeni hakkında çok fazla spekülasyon vardı ancak çift herhangi bir açıklama yapmamayı tercih etti. Ayrılığın ardından yeni bir yol çizen Afra Saragalu, farklı projelerde yer alarak özel hayatına yeniden başladı. Bu dönemde yeni aşkıyla gizli ilişkisini sürdüren güzel oyuncu artık annelik heyecanını yaşıyor. Öte yandan Mert Ramzan Demir'in bu dönemde kariyerine odaklandığı ve kendisini tamamen işine adadığı biliniyor. Ancak eski sevgilisinin hamilelik haberi karşısında duygularını gizleyemediği ve bazen eski günleri hatırlayarak nostaljik anlar yaşadığı söyleniyor. Afra Saragalu'nun hamile olduğu haberinin ardından sosyal medyada büyük bir hareketlenme yaşandı. İkiye ayrılan hayranlardan bazıları Afra'yı tebrik edip mutluluklar dilerken, bazıları da Mert Ramzan Demir'in rahatsızlığından dolayı üzüntülerini dile getirdi. Eski çiftin hayranları, Mert ve Afra'nın birlikte çok güzel göründüğünü, bu haberin Mert'i üzmesinin normal olduğunu iddia etti. Ancak bazı kullanıcılar hayat devam ediyor, herkes kendi yolunu izledi gibi yorumlarla Sürece daha objektif yaklaşmayı tercih etti. Yaşananların ardından tüm gözler Afra Saragalu'ya çevrildi. Güzel oyuncunun henüz hamileliğiyle ilgili resmi bir açıklama yapmadığını da belirtelim. Ancak yakın çevresinden gelen bilgiye göre Afra Saragalu hayatının bu yeni dönemini sakin ve huzurlu geçirmek istiyor. Özel hayatını toplum içinde yaşamaktan kaçına.